İşte Karşıyaka ile Lailapas arasındaki e, mücadelenin aslında işte bin dokuz yüz otuz yılında başladığı e, ve orada barış için Atatürk ve Venizelos'un ortaya koyduğu bir, bir proje olduğu. E, Yıllar sonra Yunanistan takımı Türkiye'ye geliyor, Karşıyaka futbol takımıyla görüşüyor ve e, bunu devam ettirmek istiyorlar. seksen dört yıl sonra bu e, mücadelenin gerçekleşmesi, Feyruz Bozarslan ve arkadaşlarının da bu mücadeleyi başarmış olması ve bir fair play ödülünün gelmesi sonrasında Anadolu'da futbolun aslında nasıl başladığının bir hikayesinin anlatılması lazım diye e, zihnimden geçmişti. Feyruz'la paylaştığım zaman da o da bunu olumlu bir şekilde yanıtladı ve biz de e, bu kitabın e, çalışmalarına başladık. E, şöyle söyleyeyim, yüzde yetmişi gerçek hikayelerden oluşmuş bence, oluştu. E, biz bu projeyle beraber e, çok sayıda insana ulaşıp yine hep e, yurtta sulh, cihanda sulh, Atatürk'ün o sözünün e, altını e, bir kez daha çizmek istiyoruz. E, bir takım siyasi düşünceleri ve politikayı bir kenara bırakırsak halkların düşünceleri, fikirleri hep barıştan yana, hep insancıl tavırdan yana. O yüzden biz Dostluk Kazansın'ı zaten başa çıkarak kitabın ismini de e, koyduk ve e, gerçekten de barışın e, kazanmasını istiyoruz. Dostluk kazansın diyoruz hep.